Tekrar hoş geldiniz. Eğer kabızlık yaşıyorsanız bugün sizinle sadece birkaç saat içinde midenizi rahatlatacak etkili ve hızlı bir çözüm paylaşacağım. Piyasada kabızlık için birçok ilaç ve çözüm bulunsa da bunların çoğunun sorunu yalnızca geçici olarak hafiflettiği ya da birkaç gün sonra tekrar eden sorunlara yol açtığı bir gerçek. Ayrıca bazı insanlar bu ilaçlara bağımlı hale gelebilir. Bu yüzden bugün yalnızca hızlıca etkili olan bir çözüm paylaşmakla kalmayıp aynı zamanda kabızlığın tekrar etmesini önlemek için birkaç önemli ipucu da vereceğim. Bu hızlı ve etkili çözüm için mutfağınızda bulunan 3 basit ve uygun fiyatlı malzemeye ihtiyacınız olacak. Bunu kullandığınızda mideniz sadece birkaç saat içinde daha iyi hissedecek. Bu çözüm için bir bardak ılık süt, bir çay kaşığı hing ya da asafetida tozu ve bir tutam pembe tuza ihtiyacınız olacak. Hing ya da asafetida tozu genellikle bir baharat çeşnisi olarak kullanılır ve aktarlarda ya da marketlerde kolayca bulunabilir. Hing, bağırsak hareketlerini hızlandıran ve kabızlığın temel nedenini ortadan kaldıran doğal bir hacim artırıcı ajandır. Vücutta suyu emer ve tüketildiğinde midede jel benzeri bir madde oluşturur. Bu, dışkının yumuşamasını ve hacminin artmasını sağlar. Böylece dışkının geçişi kolaylaşır. Daha yumuşak ve hacimli dışkı mide üzerindeki baskıyı azaltır ve böylece kabızlığı doğal olarak giderir. Öte yandan ılık süt bağırsak hareketlerini uyarır, mideyi daha aktif hale getirir ve tuvalete gitme ihtiyacını tetikler. Pembe tuz ise ozmotik etkisiyle bağırsaklardaki su miktarını artırır ve dışkının daha da yumuşamasını sağlar. Bu üç malzeme bir araya geldiğinde gece boyunca etkili olan güçlü, dengeli ve güvenli bir çözüm oluştururlar. Bir bardak ılık süte bir çay kaşığı hing ve bir tutam pembe tuz ekleyip hemen için. Bunu içmek için en iyi zaman akşam yemeğinden 1,5 saat sonra ya da yatmadan 30-40 dakika öncedir. Her zaman hazırladıktan hemen sonra tükettiğinizden emin olun. Çok uzun süre bekletmeyin. Çünkü hing sütü emebilir ve içmeyi zorlaştırabilir. Bu karışımı tükettikten sonra az miktarda ılık su için yarım saat bekleyin ve ardından uyuyun. Sabah karnınızda bir baskı hissedecek ve tuvalete gitmeye ihtiyacı duyacaksınız. Ağrı, rahatsızlık veya zorluk olmadan anında rahatlama yaşadığınızı fark edince şaşıracaksınız. Önlemler.
Bu karışımı kullanırken dikkate almanız ve uymanız gereken bazı önemli tedbirler vardır. Eğer sindiriminiz zayıfsa, sık sık asit sorunu yaşıyorsanız ya da laktoz intoleransı gibi sütü tolere edemiyorsanız süt yerine hafif ılık su kullanabilirsiniz. Bu karışımı kullandıktan sonra gün boyunca bol su içmek çok önemlidir. Uyumadan önce 1 veya 2 bardak ılık su için. Bu karışımı yalnızca 3 günde bir ve sadece şiddetli kabızlık dönemlerinde kullanmanız gerektiğini unutmayın. İpuçları. Şimdi eğer bunlara uyarsanız kabızlığın artık sorun olmayacağı ipuçlarından bahsedelim. Unutmayın, her zaman ilaçlara veya karışımlara güvenmemelisiniz. Kabızlığı tamamen ortadan kaldırmak istiyorsanız bugün paylaşacağım maddelere mutlaka uyun. Öncelikle sabah rutininizi düzene sokun. Her sabah uyandığınızda 1 veya 2 bardak ılık su için. Yarım limonun suyunu ve biraz bal veya pembe tuz eklerseniz daha iyi olur. İkinci olarak her gün aynı saatte tuvalete gitmeyi alışkanlık haline getirin, ihtiyacınız olmasa bile. Belirli bir saat belirleyin ve her zaman o saatte tuvalete gitmeye çalışın. Bu kolon refleksinizi eğitmeye yardımcı olur. Vücudunuz bu alışkanlığı geliştirdiğinde bağırsak hareketleri daha kolay hale gelir. Üçüncü olarak tuvaletteyken cep telefonunuzu kullanmayın. Tuvaletteyken telefonda gezinmeye veya video izlemeye alışırsanız zihinsel konsantrasyonunuz bozulur. Sonuç olarak bağırsak hareketleri zorlaşır ve kabızlık sorunu devam eder. Dördüncü olarak düzenli egzersiz yapın. Unutmayın, hareketsiz bir yaşam tarzı kolonu tembelleştirir. Bu yüzden günlük yürüyüş veya fiziksel aktiviteyi hedefleyin. Günde sadece 30 dakikalık tempolu yürüyüş veya herhangi bir egzersiz gereklidir. Özellikle yemeklerden sonra 10 ila 15 dakikalık hafif bir yürüyüş faydalı olabilir. Bu, bağırsak hareketlerini uyarır ve mideyi temizler. Beşinci olarak tek başına lif yeterli değildir. Doğru miktarda su ile dengelenmesi gerekir. Vücutta su eksikliği varsa lif düzgün çalışmaz. Diyetinizde günde en az 25 ila 30 gram lif tüketmeyi ve günde 2 ila 3 litre su içmeyi hedefleyin. Lifin en iyi kaynakları papaya, guava, kabuklu elma, armut, ıspanak, bamya, keten tohumu, chia tohumu, yulaf, maş fasulyesi ve sebzelerdir. Bunları öğünlerinize dahil ettiğinizden emin olun. Nelerden kaçınılmalı? Diyetinize doğru yiyecekleri eklemek kadar bazı yiyeceklerden kaçınmak da önemlidir. Un, fırın ürünleri, işlenmiş atıştırmalıklar, kızartılmış yiyecekler, aşırı çay ve kahve, Tatlılar ve alkol bağırsakları kurutur. Bu kuruluk kabızlık sorunlarını daha da kötüleştirir. Bu nedenle bunlardan uzak durmak çok önemlidir. Unutulmaması gereken bir diğer önemli şey ise uzun süreli stresin bağırsak beyin bağlantısını engellediğidir. Bu yüzden kendinizi mutlu etmeyi öğrenin, yoga yapın, derin nefes egzersizleri uygulayın ve erken yatıp erken kalkmaya çalışın. Çoğu insan bu yönleri ihmal eder. Ancak bunlar son derece önemlidir. Kabızlığı ortadan kaldırmak sandığımız kadar zor değil. Bundan sonra bu ipuçlarını ve çözümleri hayatınızın bir parçası haline getirin. Sorununuzun nasıl yavaş yavaş ortadan kalktığını kendiniz gözlemleyin. Size kabızlık konusunda çoğu kişinin gözden kaçırdığı çok derin ve pratik bir şeyi açıklamak istiyorum. Bu sadece mide ile ilgili bir sorun değil, tüm yaşam tarzımızın bir yansımasıdır. Vücudumuzun sinyallerini görmezden geldiğimizde, tuvalete gitmemiz gerektiğinde, bunu ertelediğimizde, susadığımızda, su yerine çay ya da kahve içtiğimizde, gece geç saatlere kadar oturup sabah aceleyle kahvaltıyı atladığımızda aslında sindirim sistemimize zarar veriyoruz. Bağırsaklarımız bir makine gibidir. Eğer onlara uygun zamanda yakıt, uygun aktiviteler ve yeterli dinlenme sağlanırsa görevlerini iyi bir şekilde yerine getirirler. Ama rutinimiz bozulduğunda, stresli, uykusuz ve yediklerimize içtiklerimize dikkat etmediğimizde ne kadar ilaç alırsak alalım sorun devam edecektir. Bu yüzden midemizi bir düşman değil bir dost olarak görmek önemlidir. Midenizin dolu olduğunu hissettiğinizde hemen tepki verin. Susadığınızda su için, kendinizi halsiz ya da yorgun hissettiğinizde vücudunuza dinlenme fırsatı verin ve zihniniz ağırlaştığında kendinize zaman ayırın. Bu küçük alışkanlıklar, kabızlık gibi sorunların kalıcı olmayacağı daha güçlü bir sindirim sistemine katkı sağlar. Unutmayın, sağlık bir gecede gerçekleşen bir mucize değildir. Ancak her gün doğru adımları atarsanız, birkaç hafta içinde midenizin hafiflediğini, gaz ve şişkinliğin azaldığını, tuvalete düzenli gittiğinizi ve sabah uyandığınızda kendinizi dinç ve enerjik hissettiğinizi göreceksiniz. Buna tutarlılık denir ve bu hayatınızın bir parçası haline geldiğinde kabızlık geçmişte kalmış olacak. Unutmayın, kabızlık utanılacak bir şey değil. Vücudumuzun bize zamanında verdiği bir uyarıdır. Eğer bu uyarıyı bugün ciddiye alır ve sorunlarınızı düzeltirseniz gelecekte hiçbir ilaca, çözüme ya da yönteme ihtiyacınız olmayacak. Küçük değişiklikler, biraz sabır ve günlük tutarlılık sizi sonsuza dek daha sağlıklı bir yaşama taşıyacak olan şeylerdir. Elbette videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla video izlemek için lütfen abone olun. İyi günler.